Onun kararını ben veriyorum zaten şu an.
Eyvallah ya. <laughs> Tamam. Sus yeter. Hiç kolanı ne yapayım?
İçmeyecektim de şu an vermek istemedim sana kolanı.
Ne olur ver kolanı bana lütfen ver.
Bugün Yağmur kola içerken <laughs> sorularımızı cevaplayacağız.
Bu da komik bir giriş aslında olabilir.
He. Şimdi bizimle dalga mı geçiyorsun? Sen mi bizimle dalga geçiyorsun şu an?
Yok estağfurullah.
Siz şey yapmayın. Takılmayın. Tamam.
Hadi. Herkese
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizi oyuncuları Yağmur Yüksel ve Barış Bektaş'tan muhteşem kareler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz.